Selamlar güzel arkadaşım. Ben Mehmet Hocam. Bildiğiniz gibi son dönemde her yerde haberlerde gördüğünüz sınav sistemi değişiyor mu? Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı'nın kendisi bizzat çıktı, dedi ki ben çoktan seçmeli sınavla üniversiteye girilmesini istemiyorum. Klasik sorulardan oluşan bir sınavın yapılmasını tercih ediyorum dedi. Ama bunu demesi sınav sisteminin hemen bugün itibariyle değişeceği anlamına gelmiyor. Ama gel gelelim Milli Eğitim Bakanlığı iki gün öncesinde bu açıklamadan ne yaptı? TÜBİTAK'la bir protokol imzaladı. O protokolde de şöyle yazıyordu. Bir yapay zeka çalışması üzerinde duruluyor. Klasik sınavlarda cevapların okunup puanlanabildiği bir yapay zekanın geliştirileceğine dair ne yaptılar? Bir protokol imzaladılar. Ama bunu imzalamaları dahi henüz sınav sisteminin ya da bu sınav sistemindeki test, yani çoktan seçmeli ya da klasik olacağıyla ilgili net bir işaret değil arkadaşlar. Ve şu net bilgidir. Bir kere bunu bir yazın. Bu sene yani iki bin on altı tayfa sizler T Y T, A Y T ile bu sınava gireceksiniz. Başka yolu yok. Sınav sistemi artık sizde değişmeyecek. Ama hocam ya mezuna kalırsam ya da on birinci sınıf tayfa değil mi? iki bin on yedi tayfa olarak biz sınava girdiğimizde ya değişirse? Burada da ben kendi kişisel fikrimi söyleyeyim. Bununla ilgili net bir tabii ki açıklama yok ama yıllardır bu işin içinde olan biri olarak yaklaşık on beş yılı aşkın bir süredir öğretmenim ama bir yirmi küsür yılda belki de öğrencilik yaptık. Haliyle birçok sistem gördük, birçok yeni müfredat gördük ama hepsinde ortak gördüğümüz olaylardan yola çıkarak benim çıkardığım sonuç şudur. iki bin on altı tayfa, iki bin on yedi tayfa, kafalarınız rahat olsun, hiçbir problem yok. Sizler T Y T, A Y T'den benim görüşümce bu sınava girersiniz. Çoktan seçmeli alışık olduğumuz o sistemle sınava girersiniz. Ama gel gelelim. iki bin artık on sekiz tayfa itibariyle, yani şu anın onuncu sınıf tayfası. Sizler yeni maarif modeliyle artık ne yapıyorsunuz? Müfredattaki konuları görüyorsunuz. Hem müfredat değişti hem bu müfredatın öğrenciye aktarım yöntemleri değişti. İster istemez ne olacak? Kesinlikle ama kesinlikle bir yeni sınav sistemini bu beraberinde getirecek. Çünkü iki bin on sekiz yılında en son bir değişiklik olmuştu. Bu da iki bin on sekiz yılından itibaren yeni bir sınav sistemini getirmişti. Haliyle şimdi de şu anın onuncu sınıfları yepyeni bir sınav sistemiyle, adı T Y T olmaz, A Y T olmaz, başka bir şey olur ama üniversiteye giriş sınavı adı altında yepyeni bir sınav stiliyle karşı karşıyalar. Bu çoktan seçmeli olabilir. Bu aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın istediği gibi klasik tarzda soruların sorulduğu bir sınav olabilir. Keza bu sınav sistemi için TÜBİTAK'la yapılan bu protokolde yeterince uzun süre var. Hani bugün bu protokolü imzalayıp hemen önümüzdeki sene hayata geçirmek gerçekten çok zor. İki yıllık bir sürede bu sınav sistemiyle ilgili yapılacak, bu sınavları okuyacak bir program geliştirilebilir yapay zeka ile ama orada da şu çok önemli: yapay zekaya olan güvenilirlik. Yani yapay zekanın A kişisinin ile B kişisinin okuduğu farklı cevaplarda ama ortak doğru cevabı veren farklı cümlelerle ifade edilmiş cevapta kaçar puan verecek? Bunu insanların yapay zekaya olan güvenine bağlı. Bu da önümüzdeki günlerdeki yapay zekadaki gelişmelere de bağlı. Hani ha deyince olabilecek bir şey değil arkadaşlar bu.
Ama sonuç olarak çok nettir. iki bin on sekiz tayfa itibariyle bu sınav sistemi kesinlikle benim görüşümce değişir. Çoktan seçmeli, klasik, artık orası sınav sistemindeki ya da yapay zekadaki gelişmeye göre güncellenecek bir şey. Öyle kolay bir şey değil ama yine olacaksa da bence yine çoktan seçmeli kısım kesinlikle yer alacak yeni sınav sisteminde. Ama yapay zeka ile de desteklenen bazı yerlerinin de olabileceğini, en azından buna yönelik ilk adımlarını atabileceğini iki bin on sekiz yılından itibaren ben düşünüyorum. Bu konuda ne olursa olsun kafanız rahat olsun. Şimdi iki bin on sekiz tayfanın da kafasındaki soru işaretleri biraz cevaplayalım. Ha, ona geçmeden önce iki bin on yedi tayfa, yani şu anın on birinci sınıfları, siz mezuna bırakırsanız affedersiniz ama zor. İşiniz gerçekten zor. Yepyeni bir sınav sistemi sizin bekliyor. Size özel bir sınav falan yapılma ihtimali yok. Onu da baştan söyleyeyim. Hiçbir zaman olmadı Türkiye'de böyle bir sistem. Sizde de mecbur yeni sınav sistemine ayak uydurmanız beklenecek. O sebeple mezuna bırakmamak için bugünden itibaren T Y T'ydi, A Y T'ydi ve bu alışık olduğun yıllardır yapılan sınav sistemine ne yap? Adapte ol ve hemen çalışmaya başla. iki bin on sekiz tayfa. Sizin de kafanızda şöyle bir soru işareti var. Hocam biz tamam iyi kötü çalışıyoruz ama yeni sınav sisteminin ne olacağı belli değil, şu belli değil. Arkadaş sınav sistemi ne olursa olsun müfredatın haricinde bir şey olmayacak. Yani sen şu an görmüş olduğun dokuzuncu sınıf, şu an görmekte olduğun onuncu sınıf müfredatını gerçekten çok iyi bir şekilde öğrenmelisin. Hatta hatta hani şu anda da günümüzde sınava etkisi olan O B P puanı belki de yeni sınav sisteminde, madem klasik sorular bu kadar önemli, madem orada alınan puanlar bu kadar önemli, O B P e, klasik sınav sorularından yapılıyor şu an. E, haliyle oradaki önem bir kat daha artabilir. Lütfen okuldaki yazılılar, sınavlar sizler için çok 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 önemli olsun. Adeta bir final maçına hazırlanır gibi, adeta her seferinde bir üniversite sınavına girer gibi okul sınavlarını hiçbir şekilde yani ya bunların bir etkisi olmayabilir düşüncesiyle değil, gerçekten seni üniversiteye götüren yolculukta kesinlikle sınav sistemi değiştiğinde O B P'nin etkisi artabilecek düşüncesiyle çalışmanı öneririm. Piyasada hocam şu anki T Y T A Y T kaynaklarından çalışalım mı diye iki bin on sekiz tayfa. Beklemenizde fayda var. Çünkü soru stilleri, konu dağarcığı, konuların dağılımları, işlenişi bambaşka olduğu için o kitaplar şu an bence işinize yaramaz. Onun yerine dokuzuncu sınıf M E B kitapları, onuncu sınıf M E B kitapları ya da onuncu sınıf ve dokuzuncu sınıf güncel yeni maarif modelli kitaplar işinizi çok daha rahat görecektir. Kalkın oradaki soruları iyi bir şekilde öğrenin. Konuları derinlemesine bir şekilde öğrenin. Gerçekten çok daha başarılı olursunuz. Benim söyleyeceklerim bunlardır. Kesinlikle ama kesinlikle bunun haricinde çıkan haberlere itibar etmeyin arkadaşlar. Bazıları felaket tellallığı yapar. Bazıları tıklanma uğruna bazı şeyler söyleyebilir. Size endişeye sevk edebilir. Lütfen ama lütfen sakin olun ve herkes gireceği sınavları ben tekrar ettim söylediğimi düşünüyorum. Bunlar çok net göreceksiniz yani sonuç böyle gidecektir. Tamam mıyız? Hadi bakalım. Siz var olun. Siz sakin kalın. Oturun. Önünüzdeki müfredata çalışın. Başka bir şey karşınıza gelmeyecek. Sistemin adı her ne olursa olsun. Benden söylemesi. Kendine iyi bak. Hoş kal, hoşça kal. Varsa kafanda takılan yine soru yorumlara yazabilirsin.